Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Evet, fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz bugün Koç burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili koçlar, neyse halimiz çıksın falımız. Dilek tuttunuzsa tutmuş, az bir de gözyaşımız var. Ama inşallah hani yaşadığımız sıkıntı, şimdi gerçekten zor şeyler, sıkıntılı şeyler yaşadık. Ama bu yaşadığımız sıkıntılı durumların içerisinden inşallah yakın zamanda çıkacağız. Şimdi <clears throat> fincanın ortasında birisi oturmuş. Bu sensin galiba, böyle bir muhasebe. Şimdi eline almışsın teraziyi, bak sapından tutuyorsun. Almışsın eline teraziyi, şöyle bir ölçme, biçme, tartma işlemleri yapıyorsun. Diyorsun ki şimdi diyorsun ki bu kadar fedakarlık yaptım. Çok mücadele ettim. Gerçekten yoruldum. Hani ben bu ilişkide, bu evlilikte, işte ne bileyim iyi bir evlat olarak, iyi bir eş, anne olarak üzerime düşen her şeyi gerçekten dört dörtlük yaptım, yapmaya çalıştım. Ama burada kötü olan yine ben oldum. Bak oturmuşsun düşünüyorsun. Ama burada yine kötü olan ben oldum diyorsun. Ama bak sana bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi aslında evet bu tür duygular içerisinde olabilirsin ama bak fark ettinse aslında o duygular yavaş yavaş geçmeye de başlıyor. Çünkü tekrar bir araya gelme, güzel konuşmalar ve burada kıymetinin anlaşılması gibi durumlar olacak. Bir kere kıymetinin daha anlaşıldığını hissedeceksin. Şimdi biraz kaygılı, biraz endişeli olabilirsin. Belki biraz gelecek endişesine kapıldın. Şimdi böyle bir bazı kayıplar verdin, ne bileyim böyle sevdiklerini kaybetmiş olabilirsin. Hayatındaki insan gitmiş olabilir. Evet, bazı kayıplar verdi ve bu vermiş olduğun kayıplar şu anda sana kendini kötü hissettiriyor olabilir. Ama geçici durumlar, üzülme. Sakın böyle ne denir, üzülüp de kendini kahretme, tamam mı? Bunlar geçici durumlar. Bak burada ne güzel yapmışsın. Yatmışsın bir yatağa, ayaklarını uzatmışsın. Burada şimdi bak huzurlu. Şimdi bak bitiyor ya bu yaşadığın sıkıntılar. Şimdi daha huzurlu, daha güzel zamanların içerisine gireceksin. Uzat ayaklarını, dinlenmene bak. Kafanın üzerinde bir kalp çıkmış. Hayatındaki insan, evliysen kocan, bununla aranızda problemler varsa bu problemlerin de yavaş yavaş yakın zamanda geçtiğini fark edeceksin. Hemen böyle 1,5-2 hafta içerisinde gidecek olduğun büyük bir kalabalık var. Şimdi bu girecek olduğun kalabalıkta sanki böyle bir düğün kalabalığı gibi, nişan kalabalığı gibi bakar mısın? Eğlenen insanlar var. Evet, çok eğlenceli bir kalabalığın içerisinde olacaksın. Önünde arkanda açılmış aydınlık kapılar var. Burada sanki böyle bir hani böyle kendine bir dilek köşesi mi yaptım bilmiyorum. Ya da böyle sürekli mum yaktığın bir yer vardır. Ya da böyle sürekli ne bileyim böyle hani mum yakıyorsundur, tütsü yakıyorsundur, bir şeyler yapıyorsundur. Böyle bir köşen vardır senin.
Bak burada görüyor musun? Bir at çıkmış. İki ayağının üstüne kalkmış, şahlanmış. Hemen atının ayağının altında bir böyle kartal var. Diyor ki sana, devlet kapılarından bir muradın varsa bu muradına ereceksin yakın zamanda. Burada dilek yapmışsın ya, bu dileklerin gerçek olacak diyor. Şimdi senin eğer böyle bir evladın varsa, şimdi tabii herkes yaşına göre alsın çünkü kolektife bakıyoruz ya. Şimdi eğer senin bir evladın varsa asla bu evlenmez, ne olacak, ne yapacağız falan gibi düşüncelerin varsa, ha burada bak yüzükleri görüyor musun? Ben evleneceğim diye çıkacak gelecek karşına. Koca bir fare var. Laf götürüp getiren birisi var ama bak onun götürüp getirdiği laflar senin işine yarıyor aslında, beyaz çıkmış. Evet. Yaşadığın sorunlar, sıkıntılar geçiyor. Daha huzurlu, kendini daha huzurlu, daha iyi hissedeceğin süreçlerin içerisine giriyorsun. Bir kere böyle merdiven basamaklarını evet tırmandın, yavaş yavaş daha güzel yerlere geldin gibi görünüyor. Burada diyor ki önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Birileriyle böyle peş peşe telefon görüşmeleri yapacak olabilirsin. Biraz mide rahatsızlıkları yaşıyorsan, yani böyle midenle alakalı problemler yaşıyorsan burada ne bileyim bunun önlemini alabilirsin. Ama daha böyle keyif yapacağın, işte ne bileyim hani diyorum ya değerinin anlaşılacağı, işte huzursuz hissediyorsan bu huzursuzluklarının geçeceği, çünkü güzel haberler almaya başlıyorsun artık. Aile ilişkilerinde şimdi bak diyor ki sevdiklerinin kalbini kırma. Birazcık böyle ağzından çıkanı kulağın duymayabilir. Biraz kendini öfkeli falan hissedebilirsin bugünlerde. Şimdi maddi konularda, kariyer konularında çok güzel fırsatlar yakalamaya başlayacaksın. İş hayatında sorunlar varsa, çalışıyorsan ve iş hayatında sorunlar varsa bu sorunlar çözülüyor. Çünkü güzel haberler geliyor sorunların yerine. İyileşeceğin, şifa bulacağın, güzel gelişmeler yaşamaya başlayacağın güzel bir sürecin içerisindesin. Aşkta, ailenle ilgili konularda çok güzel gelişmeler var. Sağlık konusunda da mide problemleri falan çekiyorsan bak ne diyorum? Belki haberin bile yok ama midende sürekli bir yanma, bir ağrı, hazımsızlık, böyle problemler yaşıyorsun. Şimdi mesela <clears throat> ne olabilir? Şifalanacaksın diyorum ya, ne olabilir? İşte bir doktora gidersin, hastalığın neyse bununla yüzleşebilirsin ve bunu iyileştirme yoluna gidebilirsin. Evet, yaşadığın sorunlar çözülüyor. Evet, yorulduğunu fark ediyorsun. Ama şifalanma, iyileşme sürecindesin ya. Burada diyor ki dinlenmene bak. Herkesi boş ver, kendine odaklan, kendini değiştir, kendini geliştir. Bununla alakalı zaten harekete geçeceksin. Bir kere böyle tarzını, tavrını, halini, ne bileyim böyle bir şeyler öğrenmek için kurslara gidecek olabilirsin. Böyle bir şeylere bakıyorsundur işte. Ben biraz kursa gideyim, bir şeyler öğreneyim. Ben bir gideyim sertifika alayım. Ne bileyim bunun gibi. Bunun gibi şeylere odaklı olabilirsin bu dönemlerde. Diyor ki kendini yetiştirmek, kendini geliştirmek isteyeceksin. Şimdi biraz da bu neden dolayı işte etrafındaki insanların değişmesinden dolayı yukarıdan sesler geliyor olabilir. Evet olabilir. Kavga yapıyorlar, ne yapalım.
Evet bak. Görüyor musun? Bak burada <laughs> resmen balık gibi çıkmışsın. Ellerini koymuşsun bir yükselti de. Bak ellerinle, yani böyle hani deriz ya işte ben buraya derler ya tırnaklarımla söke söke geldim. Evet sen de böyle tırnaklarını takmışsın, gerçekten tırmanıyorsun. Yani böyle yokuş yukarı tırmanacağın güzel sürecin içerisindesin. Burada birbirine sarılmış iki kişi var bak, sıkıntının üzerinde. Hatta asla yeniden bir araya gelmem, asla istemiyorum dediğin insanla sarmaş dolaş olmuşsun. O asla dediğin insanın elinde bir tabanca var. Büyük ses getiren bir haber olacak bu ve her yerde sarmaş <laughs> dolaş çıkmışsınız. Yani hayatından giden biri varsa hayatına geri gelecek sarılmalar, kucaklaşmalar, barışmalar. Böyle neri gibi, Neriman olabilir adın, Nermin olabilir. Evet, bununla alakalı bazı durumlar yaşanacak gibi görünüyor. Burada birilerine kollarını açmışsın, sarılıyorsun. Ne zamandır görmediğin insanlarla görüşüp kucaklaşacaksın gibi görünüyor. Burada bir şemsiye çıkmış bak, sapı, şemsiye, gördün mü? Sıkıntılara karşı o kişiye gene geliyor ya, sıkıntılara karşı böyle bir şemsiye açmış seni korumak için. Artık seni koruyacak, seni kollayacak, hani sana güven verecek insan hayatına geliyor. Eskilerden biri de olabilir. Bu eşin olabilir. Ayrıldıysan eşin geri dönüyordur. Evet, büyük bir kartal, kocaman bir av yakalamış, güzel bir kalp. Bazı uğraşılarım var. Bak burada gözlüklü bir erkek çıkmış. Şimdi bu bir akraban olabilir. Bir akrabanla alakalı bazı haberler alacak olabilirsin ama güzel haberler, merak etme. Ya zaten sıkıntılı zamanların geçiyor. Bak ters dönmüş bir kalbim var ya, o kalp hanenin içine doğru geliyor, düzelecek. Deve yüküyle kısmetlerim var. Çok kısmetli olacağın güzel süreçlerin de içerisine giriyorsun. Hani kısmetin, bolluğun, bereketin daha da artmaya başlamış. Hadi bakalım, geçmiş şimdi gelecek diyelim, değil mi? Bakalım neler diyecek bize. Şöyle çok bakmayacağım, birkaç tane bakacağım arkadaşlar. Diyor ki biraz mücadeleler verdin diyor. Bak biraz mücadeleler verdin ama şu anda artık böyle hayatındaki insanla tekrar bir buluşma ve hayatına bir düzen getirmek. Yani yeni bir düzenin içerisinde bulacaksın kendini. Şimdi aşırı duygusal, hani böyle aşırı bir dönem aşırı derecede duygusal oldunsa artık diyor ki bu duygusallığı bir tarafa bırakıyorsun. İş para konuları senin için önemli olacak. Çok çalışacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Sen kendi hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Çünkü artık bu Şu anki durumundan sıkıldın ve bir farklılık istiyorsun hayatınla ilgili. Biraz sorumlulukların artacak burada ama sen de bir büyüme döneminin içerisine gireceksin. Burada diyor ki hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Sosyal çevren evet genişliyor. Sosyal çevrenin etkisiyle, sosyal çevrende, ailende, akrabalarında. Şimdi burada birileri aşk hayatınla ilgili kocan olur, hayatındaki insan muhtemelen kocandır. Çünkü bir barıştırma gibi, bir araya getirme gibi bir durumun içerisine girecekler ama burada sen gerçekleri anlattıktan sonra kararı sana bırakacaklar gibi görünüyor. Burada sen ya hep ya hiç diyeceksin. Zaten ilahi sistem tarafından korunuyorsun ve uyarılıyorsun. Diyor ki sana dikkatli ol diyor. Şüphelendiğin insanlar varsa buralara odaklan. Çünkü sen diyor bir güçlenme döneminin içerisine gireceksin. O eşin, arkadaşın, sevgilin kimse onunla ilgili kararsızlıkların var ama o seni zannedersem ikna edecek gibi görünüyor. Çünkü o probleminizle alakalı çözüm yolları geliyor diyor. Demek ki işler çözecek. Şunlara bakalım mı ne çıktı bak. Kararsızlık, güçlenme. Aşk konusunda kararsızsın. Daha güçleneceğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Evet, ilahi sistem tarafından da diyor ki sana korunuyorsun. Hadi bakalım. Sevgili koçlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.